Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bilanço analizinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi Doğanlar Mobilya'nın bilanço analizini yapmaya çalışacağız. Ama öncelikle mutlaka şirketin faaliyet raporunu, yatırımcı sunumunu okuyun. Çünkü burada 2023'ün yıl sonunda geleceğe yönelik beklentilerini paylaşmışlardı. Yeni bir revize yok. Hala 7 milyar 200 milyon seviyesinde bir satış geliri hedeflemekteler. Konsolide satış büyümesi %85-90 arası. İhracat payı %12 ile 15, FAVÖK marjı %14-15 seviyesinde olabileceğini öngörmüşler. Çünkü bunlar bizim için önemlidir. Şirketin değerlemesinde bize lazım olan rakamlardan bir iki tanesi şunlardır. Bunlar zaten elimizin altında olduğu sürece şirketin yıl sonu hedefini 3 aşağı 5 yukarı çıkarabilme ihtimalimiz var. Şayet tutturur ise. Tutturamaz ise maalesef oradaki vereceğimiz iskonto da tutmayacaktır. Ama şu an için hala herhangi bir sıkıntı yok. Yatırımcı sunumu geldi ve 7 milyar seviyesinde bir satış geliri elde edebilecekleriyle ilgili duygu ve düşüncelerini paylaşmışlar. Zaten piyasa değerine baktığımızda 5 milyar 800 milyon seviyesinde, yani piyasa değerinin üstünde bir satış büyümesi gerçekleştirme ihtimalleri var diyorlar. Şimdi biz bilanço analizine bakalım. Büyüme oranları, karlılık oranları nasılmış? İskonto oranı var mı yok mu? Onunla ilgili detaylı bir analiz çalışması yapalım. Şimdi değerli dostlar, satışlarına baktığımızda %78 seviyesinde arttırmış yıllık bazda. Brüt kar %88, esas faaliyet karı %103, FAVÖK %83, net dönem karı %155, net faaliyet karı ise %93 seviyesinde artırmış. Burada karlılıkta 13'te 13, 12'de 12, büyümede ise 10'da 10 tam puan alarak kusursuz ve kılçıksız bilançolar arasında yerini almış bulunmaktadır. Elbette kusursuz ve kılçıksız diyebilmemiz için marjların da iyileşmesi gerekiyor. Burada marjlara baktığımızda tarihi zirvesinde, net kar marjı tarihi zirvesinde, FAVÖK marjı tarihi zirvesinde ve öz kaynak karlılığı tarihi zirvesinde yer alıyor. Hemen buradan yine aşağı doğru geldiğimde hisse başına NFK'mızda böyle tarihi zirvesinde istikrarlı bir şekilde büyüdüğünü yine ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Elbette sürdürülebilir mi bu kar marjları? Zannetmiyorum. Şirket zaten burada ne yazmış burada? FAVÖK marjı %14-15 seviyesinde olabilme ihtimali var demiş. Şimdi 14-15 Değil mi? Doğru. 14-15. Biz burada da FAVÖK marjını 19 değil de 14-15 seviyelerine almaya çalışacağız. Neden? Çünkü sektör daralacak büyük ihtimalle. Bu sektör daralmasıyla beraber elbette ki buradaki marjların daralması öngörülebilir. Ona göre iskonto hesapladığımızda bu marjları ona göre dikkate almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani faiz artımı devam ettiği sürece kredi kartında insanlar alışveriş yapamayacaklar. Çünkü orada da inanılmaz komisyon ücretleri var, faiz oranları var. Bu sefer neye yansılıyor? İşte bu mobilya sektörü, tekstil sektörü, beyaz eşya sektörü maalesef olumsuz bir şekilde etkileniyor. Biz bunları da göz önünde bulundurarak biraz sonra iskonto ekranına geçtiğimizde bunları da dile getirmeye çalışacağız. Bir önceki çeyreğe göre dönem varlıklarını %23, duran varlıklarını %3, net borçta %7, öz kaynaklarda %16, nakit ve nakit benzerliklerinde ise %9 seviyesinde bir artış meydana gelmiş. Borçluluk yapısına baktığımızda dönem varlıklarıyla finansal borçlarını ve net borcunu rahat bir şekilde ödeyebilecek durumdadır. Gayet güzel. Varlık dağılımına baktığım ise öz kaynakların yetersiz olduğunu, uzun kısa vadeli yükümlülerin öz kaynakları karşılamadığını da görebiliyoruz. Cari FK'ya baktığımızda 10,39, FK ortalaması 11,55, prospektif FK'mız 4,55 seviyesine çıkabilme ihtimali var. <clears throat> Bu da şirketi ciddi anlamda iskonto oranına sahip olduğunu söylüyor. Gerçekleşir gerçekleşmez elbette bilmiyoruz. Bu arada şurayı güncelleştirmedik mi ya? Bir orayı bir güncelleştirelim bakalım. Çünkü burada bazı sıkıntılar olabilme ihtimali var. 11.80 11.66. Evet. <clears throat> Şu an geldi. Evet, güncelmiş. Burada baktık. Bir de muhteviyatına bakalım. Muhteviyatına baktığımızda yatırım faaliyetlerinden 16 milyonluk bir gelir varmış. Net karı etkileyen. Ondan sonra ertelenmiş vergi gideri varmış 21 milyon. Finansal gelir varmış 111 milyon. Finansal gider varmış 426 milyon. Ve sürdürülen faaliyetler vergi geliri giderine baktığımızda burada da bir 21 milyon seviyesinde finansal vergi gideri varmış değerli dostlar. Evet. Şimdi büyüme oranlarına demiştik kusursuz bir büyüme, karlılık oranlarına demiştik ki kusursuz bir büyüme, karlılık ve burada nakit akım tablosu bizim için önemlidir. Burada dönem karımız 350 milyon seviyesinde dönem karımız varken işletme faaliyetlerinden nakit akış 205 milyon seviyesinde. Elbette her zaman diyoruz ki dönem karı kadar veya dönem karından daha fazla işletme faaliyetlerinden nakit üretebilsin. Şirket daha önce eksideydi. Şu an işletme faaliyetlerindeki nakit akışı artıya çevirmesi elbette ki olumludur. Maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışlarına baktığımızda istikrarlı bir şekilde yatırım yaptığını görebiliyoruz. Bu da şirketin önümüzdeki zaman dilimi içerisinde daha sağlıklı bir performans sağlayabilme ihtimali söz konusu olacaktır. Şimdi iskonto bölümüne geçtiğimizde burada genel itibariyle iskontosu yok gibi ama geleceğe yönelik değerlendirmelerde bulunduğumuzda bu şirketin 3 aşağı 5 yukarı bir ederi varmış. Şimdi sektörü içinde şirketin ederi 16,61 TL'miş. Yani prim potansiyeli %42'ymiş. Kendi ortalamasına göre 23 TL bir ederi varmış. Bu da prim potansiyeli %104 yapar ama elbette ki net kar marjını, FAVÖK marjını biz burada ne alacağız? Hemen şöyle 14-15 seviyesi demişti. Biz 14 alalım. Daha da düşürelim. Evet. Burada da yine aynı şekilde FAVÖK marjını 14 alalım. Çünkü şirket 14-15 arası FAVÖK marjı bekliyordu. Şuradan görebilirsiniz. Ben en düşüğünü sektörün de daralacağını düşünerek böyle bir hamle yapmaya çalıştım. Gayet de güzel sonuçlar çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi burada kendi sektörü içinde 16,61 iskontosu varmış. Kendi ortalamasına göre şirketin 20 TL bir ederi varmış. Beklentilerine göre şirketin 17,85 TL bir ederi varmış. Bu da yaklaşık %53'lük bir prim söz konusu olabilir. Elbette ki bu oranlar değişirse buradaki iskonto oranı da değişecektir. Yıl sonu karımız değiştikçe elbette ki buradaki hedef fiyatımızda da bir değişikliğe, revizeye gidilebilir. 3 aşağı 5 yukarı iskontolu mu iskontolu, yani bu şirketin ölüsü 16-17 seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Elbette ki bu şirketlerin ederine gitmesi için endeksin de toparlanması gerekiyor. 4 aylık süre zarfı içerisinde endeks hala tarihi zirveyi geçemedi. Yani bir hareket eğilimi içerisinde olmadı. Umarım en kısa zamanda şirketler ve borsamız tarihi zirvelerini geçer. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşelim.